Sakin olmuyorum. Planına da güvenmiyorum. Geriye bir avuç adam kaldık. Bir budun börüyü dağıttı. Her gün aynı düşünceyle uyanıyorum. Hiçbir şeyim yok Kemal. Benden Börü'yü ve Ece'yi aldığın gün her şeyim gitti.
Savan ve Kemal birbirinden nefret etmeye mahkum. Gökelçi bir kere bile uzlaştıklarını görmedi. Bu öyküde iyiler biziz.
Buna izin veremem.
O zaman beni Bal Sultan'a götür.
İşte o yüzden Kemal'in en gizli ve en yoğun korunan üçüncü sırrı bu.
Gökelçi.
Börü'ye hoş geldin.